Ben sana kürk alamam doğrusu. Güzel bileklerine bilezik alamam. Bir kap yemek, bir elbise, öyle bir tat var ki fakirliğimizde, başka hiçbir şeyde bulamam. Sokağımız Arnavut kaldırımı, evimiz ahşap iki oda. Daha iyisi de olabilirdi ya, şükür buna da. Turgut Uyar, Vaiz Sokak, No yetmiş. Sevgilim, ben şimdi büyük bir kentte seni düşünmekteyim. Elimde uçuk mavi bir kalem, cebimde iki paket sigara. Hayatımız geçiyor gözlerimin önünden. Çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, öpüştüklerimiz. Ağlarım aklıma geldikçe gülüştüklerimiz. Çiçekler, çiçekler, su verdim bu sabah çiçeklere. O gülün yüzü gülmüyor sensiz. O köklensin diye pencerede suya koyduğun deve tabanı hepten hüzünlü bugünlerde. Cemal Süreya, sevgilim ben şimdi. Ne güzel şey hatırlamak seni. Sana tahtadan bir şeyler oymalıyım yine. Bir çekmece, bir yüzük ve üç metre kadar ince ipekli dokumalıyım. Ve hemen fırlayarak yerimden, penceremde demirlere yapışarak, hürriyetin süt beyaz maviliğine sana yazdıklarımı bağıra bağıra okumalıyım. Ne güzel şey hatırlamak seni. Ölüm ve zafer haberleri içinde, hapiste ve yaşım kırkı geçmiş iken. Nazım Hikmet, ne güzel şey hatırlamak seni. Gül kokuyorsun bir de. Amansız, acımasız kokuyorsun. Gittikçe daha keskin kokuyorsun, daha yoğun. Dayanılmaz bir şey oluyorsun, biliyorsun. Hırçın hırçın, pembe pembe, öfkeli öfkeli gül. Gül kokuyorsun nefes nefese. Edip Cansever, gül kokuyorsun. Elimden tut yoksa düşeceğim. Yoksa bir bir yıldızlar düşecek. Eğer şairsen beni tanırsan, yağmurdan korktuğumu bilirsen, gözlerim aklına gelirse, elimden tut yoksa düşeceğim. Yağmur beni götürecek yoksa beni. Attila İlhan, Yağmur Kaçağı. Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini.
Cahit Sıtkı Tarancı, Desem ki. Gelelim sonuncuya. Ona bağlandığım kadar hiçbirine bağlanmadım. Sade kadın değil, insan. Ne kibarlık budalası, ne malda mülkte gözü var. Eşit olsak der, hür olsak der. İnsanları sevmesini de bilir, yaşamayı sevdiği kadar. Orhan Veli Kanık, Aşk Resmi Geçidi. Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun, ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitme demeyeceğim. Gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim. İncinirsin. Sana gitme demeyeceğim. Ama gitme Lavinia. Adını gizleyeceğim. Sen de bilme Lavinia. Ozdemir Asaf, Lavinia. Yağmura çok teşekkür ederim. Bu gece yalnızca cesedime yağdı. Bana bir şey olursa diye korktum. Seni birkaç saniye düşünürsem, düşünürken üşürsem diye korktum. Oturup siyah portakallar yedim. Oturup korkunç kitaplar okudum. İçimde bir sıkıntı gibi cinayet. İçimde bir sığıntı gibi telaş. İçimde felaket gibi bir merak. Hislerimin uzağına düştüm. Şimdi çok üzgünüm. Şimdi çocukluğumun uzağına da düştüm. Daha da düşersem diye korktum. Küçük İskender, Yağmur'a çok teşekkür ederim.